Allah kahretsin. Ne oldu? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size çok heyecanlı şekilde bir vlog açıyorum. Çünkü altı yedi aydır vlog çekmiyorum. Hep eski vlogları stoktan alıp editleyip sizle paylaşmıştım. Gerçekten çok heyecanlıyım şu an. Bayağı uzun zamandır vlog çekmiyorum. Hepsine söyledim, dedim vlog çekiyorum, hepiniz gözükeceksiniz falan gibi uyarılar yaptım onlara da. Bu vlogta İzmir'de Foça'ya gidiyorum. Yaz geldi ve gezmeye başladım artık. O yüzden çok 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 heyecanlıyım. Bir defa böyle kalmalı bir işte pansiyon gibi bir yerde kalmalı bir tatil olacak. Zaten ilerleyen kısımlarında her şeyi göreceksiniz. Bu vlog eğlenceli, aynı zamanda bir tatile çıkmak isteyen, İzmir'de, Foça'da bir tatil yapmak isteyen kişiler için fiyat bilgisi olacak. Nerede kaldığımızı göstereceğim, nasıl eğlendiğimizi, nerelere gittiğimizi göstereceğim. Eğer Foça'da tatil düşünen birileri varsa faydalı olabileceğini düşünüyorum. altı tane kız olacağız. Birisi anneannesiyle birlikte. <laughs> Bu arada ben de anneannemi bir buçuk senedir görmesem ben de bu tatile gelmezdim. Biz Ulukent'ten, yani Seylek'ten, Bakırçay Üniversitesi'nin olduğu kısımdan Foça'ya gidiyoruz. O yüzden yaklaşık bir buçuk saat falan sürecek. Çok uzak değil. İki günlük bir tatil olacak dediğim gibi. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. İlerleyen dakikalardan sonra videomu da beğenirseniz beğen butonuna basıp bana destek olabilirsiniz. Sesim dolayısıyla çok özür diliyorum. Yine her zamanki gibi kısık. Yeni uyandığım için gerçekten suratım davul gibi şiş. Yorumsuz yani. Yorum yapmak istemiyorum bu konu hakkında. O zaman tatil başlasın. Tam olarak palyaço oldum gerçekten. Çantam aşırı ağır bu arada.
Ne yapmam gerekiyor?
Konuşman gerekiyor.
Ee, merhaba arkadaşlar. Şu an Eski Foça'ya tatile gidiyoruz. Umarım güzel geçer. Çok sıcak.
Bu Zeysi arkadaşlar. Sürekli söylenen arkadaşımız.
Zeysu. Zeysu genç.
Zeysi genç. Zeynep de genç. Instagram'dan ekle takip. <laughs> Ama şey, yakışıklı tariflerini bekliyor.
Herkes kabul etmiyorum. Aynen, yakışıklı varsa bakabilirim.
Tamam. Hallederiz.
Merhaba. <laughs> O kadar da değil. Ay menemene bilmiyoruz değil mi? Şu an ben yarın tek başıma gelip
Arkadaşlar vloguma iki kişi daha eklendi.
Merhaba.
Berilsu Balcıoğlu ve Buket Utku.
Arkadaşlar İzban'da Hatundere'de inip yedi yüz kırk dört numaraya bindik. Gülmeyin, döverim sizi. İnsanlar bilgi alıp gelsin, tatil yapsın diye uğraşıyorum burada. Şu şahıs. <laughs> Ay ne kadar korkunç.
Evet.
Ya saçmalama Gökçe.
Güzel bu. Saçımın başım her yerim dağıldı. Bugün çok mutsuzum.
Eyeliner'ını göster.
Bugün çok mutsuzum arkadaşlar.
Çok güzelsin. yedi yüz kırk dört numarayla kırk dakikalık bir yol gideceğiz ve ayaktayız şu an. O yüzden bu otobüse erkenden binip oturmaya bakın.
Geç
Çünkü on beş kilo çantayla şu an ayaktayız arkadaşlar.
Umarım batırmamışızdır videonu.
Evet arkadaşlar, bir buçuk saat sonunda Foça'ya gelmiş bulunmaktayız. Foça'nın şehir merkezi mi burası? Şehir yalnız. Arkadaşlar uzun zaman sonra kumsal gördüm Antalya'dan sonra. Şimdi şu yolu yürüdük. Şuradan içeri doğru giriyoruz. Otele doğru ve binalar çok tatlı. Arkadaşlar. <laughs> İyon'a geldik. Kalacağımız yer burası mı şimdi? Ne gülüyorsun be sen? İyon Pansiyon. Burada kalacağız. Heyecan. Merhaba. Çok güzel burası değil mi? Oh, kafam çok önemli değil. Beril'cim.
Merhaba.
Hoş geldin. Hoş bulduk. Dünyanın en samimiyetsiz beş saniye.
Ay.
Ya.
Olur öyle. Olur öyle.
Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
Antalya'ya benziyor mu?
Bir tık ucundan.
Bir tık benziyor.
<laughs> Evet, bayağı küçük.
Sahili bir tık küçük ama olsun neyse.
Yeterli. Şimdi bu kadar yeterli.
Göster aynen şimdilik.
Aynen.
Hadi o zaman.
Gidiyorlar.
Bu arada pansiyondan hemen deniz bir dakika falan. Girişi de çok güzel pansiyonun. Şöyle devam ediyoruz. Üst katı var.
Aşırı tatlı. Çok güzel. Bizim odamız neresi?
Sizin şurası.
Tamam.
Anahtarları gösteriyorum. Şöyle tıs kısmı yukarıya geliyor.
Çok tatlı.
Kilitledikten sonra tıs yukarıya geliyor ve anahtar çıkıyor. Tamam.
Tamam.
Bir isteğiniz olursa evde gibi çekinmeden bize söyler.
Arkadaşlar şimdi <laughs> hoş geldiniz, hoş geldiniz. Çok güzel bir bahçesi var ve direkt giriyoruz. Nazlı <laughs> aynı yatakta yatacağız. <laughs> Çok komik. Böyle bir evet Survivor izleyeceğiz Nazlı'yla.
Survivor televizyonumuzu gösterir misin?
Asla kaçırmıyoruz. Aşırı tatlı boy aynası var ve kliması var. Şöyle bir yatak. Eşyalarımızı koyduk şimdilik. Burada bir dolabı var. Işık, komodin. Şöyle banyosu da gayet tatmin edici bence. Şu tarz şeyleri falan da verin. Ekstra şampuan falan taşımak istemezseniz. Böyle bir duş var. Bence temizlik açısından gayet tatmin edici. Böyle. Evet. Kızlar.
Hayır hayır bizimkini getirecek sanırım.
Zeysular şanslı olduğumuzu söylüyor çünkü odaları küçücükmüş. Oo, sizin şeyiniz falan var.
Keşke olmasa.
Çok asortik. Yalnız siz bu yatağı nasıl sığacaksınız?
Ya. Çok romantik.
Bu, bu oda bir tık daha küçük. Ama buzdolabı var galiba bunun. Nazlı, bizim de buzdolabımız var mıydı?
Buzdolabı mı var? Nerede?
Şöyle bir tuvaleti ve banyosu var. Burası bir tık daha küçük galiba. Evet.
Size anahtarınızı göstereyim arkadaşlar.
Dolabı var.
Bu odada siz kalıyorsunuz.
Evet.
Tıs kısmı yukarıya geliyor.
Tamam.
Kilitledikten sonra
Ama bence aşırı tatlı. Terasa çıkacağız. Ya teras cidden çok tatlı. Keşke denize doğru olsaydı. Ama aynen, aynen. İnanılmaz tatlı bir terası var. Çıkılır buraya. Hangisi? Ya! <laughs> Çok güzel olacak.
Yamuk.
İzlenim, ne hissediyorsunuz?
Çok mutluyum.
Ben de çok mutluyum. Nasıl?
Çok tatlı.
Tatlış mı?
Evet.
Odaların bahçeye açılması çok iyi ve hemen şurası deniz. Arkadaşlar. Arkadaşlar az önce <laughs> yalnız benim vlogumda bulacak. Arkadaşlar az önce yanından geçtiğimiz restoranda Cemal Can oturuyordu.
Ya.
Yolunu bulmuş valla. <laughs> Öyle çok Cemal Can'ı gördüğümüzü.
İlk defa mı gördük? Ben ilk defa gördüm.
Benim ilkimdi.
<laughs> Bütün herkes bizle dalga
Hayır, ben önceden gördüm.
Beril de oradan önceden gördüğünü söyledi.
Ceyhun'u gördüm ben. Ceyhun galiba.
Ceyhun hangisiydi lan?
Madrigal Ceyhun. Yani konserleri sayacaksak.
Oo. Tuğba'yı da gördün o yüzden.
Hayır, Tuğba'yı görmedim.
Konserleri. Ha.
Allah
Açık mı kamera?
Evet.
Al işte.
Ne yapıyordun?
Oha!
Kambur duruyorum ya. Kambur.
Gel. Hani vakit geçiriyoruz gibi şu an.
Daha fazla gelmez bize yani.
Daha, daha güzel.
Ama hızlandır bence. Çok saçma uzunlukta olmaz mı?
Yo, o uzunu ayarlayacağım. Hani kese kese kırpa kırpa.
Okey. Sen biliyorsun. Tamam, sen edit kralsın. Sen
Kimse oturmadan ben niye oturuyorum?
Ben oturacağım. Oturuyorum. Bir, iki, çok mu hızlı?
Ama benimki şey ya.
Ben oturmayacağım. Benimki açık renk.
Çok güzel sarılıyor.
Ennur çabuk oraya git de Cemal Can'ı anlat.
Cemalcan'ın mekanına gitmiyoruz değil mi?
Oraya gidelim mi? Ne olur.
Ya hayır ya, bu da Cemal Can'la kesişmek için.
Alakası yok. Asla sevmem yani.
Şeydi.
Sevmem falan demeyeyim. Bir yerlerden
Herkes kalsın. Gel. Ne yap? Bence burası Gökçe.
Evet arkadaşlar, yiyeceğimiz yer değil mi? Kim? Tamam.
Bize sonu.
Bak kim dedi? Ada kafede yiyeceğiz.
Mantı.
<laughs>
Gökçe böyle yaptı. Neyse çıkalım.
Zeysu, aylardır yemek istediğimiz mantıyı burada mı yiyeceğiz?
Evet, Foça'da.
Ama belki ben yemem. <laughs> Tamam, kapatıyorum. Belki yerim, bilmiyorum. Çok tatlı bir yere geldik. Mantı söyledik.
Allah kahretmesin.
Ne oldu?
Kanka videoyu kapatabilir misin?
Neden?
Gözlüğümü çıkarayım.
<laughs> Ama ama güneş geliyor.
Kızla böyle işte kabul edecek. Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Toplu ve...
Şu anda mantı söyledik.
Evet.
Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Çok heyecanlıyım. Uzun zamandır yememiştim. <laughs>
<laughs> Ben de aynı şekilde. Siz ne söylediniz?
Tavuk pirzola.
Hadi bakalım hepsini deneyip size geri dönüş gelmek isteyenler için.
Çok güzel. Atayım hemen.
Bambaşka bir halim vardı.
Niye ses aldınız?
<laughs> Birdenbire beni sardı.
Arkadaşlar S S attım, kusura bakmayın.
Benliğimi senden aldı.
Bu
<laughs> İşte Gökçe'nin bu hareketlerini
Böyle çok hoşuma gitti.
Garipledim.
istiyorum vlogumda.
Evet arkadaşlar, gerçek Gökçe böyle bir ama şu an utandığı için düzgün bir almaya çalışıyor. Ben gözlüğümü çıkarayım.
Güzel görün.
Arkadaşlar
<laughs> Sanat yapmış orada.
tavuk pirzola böyle bir menü. Mantı da bu şekilde geliyor. Nasıldı fiyatları mantı?
otuz lira. otuz beş lira.
Öyle mi?
Köfte ekmekler nasıl? Çok mu güzel mantı? Köfte ekmek ne kadardı? Ay yirmi beşti diye hatırlıyorum ben.
Sağ sanırım.
Fiyat performansı en son.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun, bir isteğiniz var mı? Ben de.
Genelde bir tane getiriliyor ya.
Arkadaşlar mantı çok doyurucu ve lezzetliydi bu arada.
Evet çok güzeldi ama aynen ben hepsini bitiremedim çünkü öncesinde su içtiğim için aldım.
Aşırı iyiydi. Ne düşünüyorsun? Aynen. O, on, ona rağmen yani su içmesem bile bayağı doyurucuydu bence. Zeyzu senin de yorumunu alalım mantı için.
Yediğim en iyi mantılardan <laughs> biriydi.
Abart. Bu arada çok iyiydi bence de.
Çok iyiydi. Gökçe tabağını bitiremedi, onu da yedim.
Evet, evet.
Evet.
Ben de biraz bölüştüm.
Bir de ben mantıyı ekmekle yediğim için bitiremedim. <laughs> Yanlış bir şey yaptım.
Evet, evet. Aynen. Bir dahaki sefer artık ekmeksiz.
Evet kesinlikle.
Şey, pirzolalar falan da iyiymiş. Değil mi?
Evet.
Tamam, onaylayın da. <laughs> Yanlış anladım. <laughs> Ben kendi kendime pirzola da iyidir herhalde falan diye böyle.
Ne oldu lan? Niye ayaklandınız?
Buraya gelin arkadaşlar.
Cicik.
Bakalım içine. Göz. <laughs> Beauty blogger.
Bir şey diyeceğim, arkasını da göster.
Arkadaşlar delisin.
Markası ne?
Ama lütfen e, gri değil yeşil olandan alın.
Elini koy.
Çünkü gerçekten gri olan çok kalın oluyor ve hani
Arkadaşlar canlı müziğe gidiyoruz.
Wow.
Ama meyhane burası kızlar, olur mu? Bana uyar ben. Bana uyar.
Bana da uyar.
Ben severim.
Şimdi
Çünkü hep şey diyoruz, çok kalabalık oluyor, O yüzden ya Eylül, Ekim ya da Mayıs.
Gel.
En boş olan Foça'nın. Bunun gibi Nisan.
Arkadaşlar mekandan çıkıp dondurma yemeye gittik. Çok mutluyuz.
Kaliteli.
Kaliteli aktivite bu arada.
Evet, bence de kaliteli aktivite bu arada.
<laughs> Günaydın N Z L, H Z L, Y L, D R M. Nasılsın? Bir tek popon gözüküyor. Nasılsın? <laughs> Ben de iyiyim. Hava çok güzel arkadaşlar. Şimdi bir şeyler almaya gidiyoruz.
Unutmayın.
Buradan ne kadar uzaklıkta yel değirmeni?
Yakın beş on dakika.
Yürüme mesafesi. Yürüdüğünüz her yolun sonunda böyle deniz gözüküyor. Çok güzel. Bana Antalya'yı anımsatıyor.
Aynen.
Nazlı daha eğim yüzde otuz bile olmadı. Sen niye yoruldun hemen?
Abi ben kayacağım ya.
İnanılmaz. Çok mu zorlanıyorsunuz? Arkadaşlar. Şurası için bak var ya. Çok iyi. Çıkarız çıkarız. Devam edebilirsin.
Kanka zaten mal meydan.
Bilmiyorum, şey yapmadım. <laughs> Aşırı güzel Zeus. Öyle yapacağım.
Arkadaşlar BİM markasının patates kızartmaları.
Patatesini yapmışlar ama böyle yanında bir şeyler getirmeleri güzel mi?
Hı hı.
<laughs> Ben de sana onaylatıyorum. Patatesin porsiyonu yirmi beş lira için bir tık az bu arada. Bence, değil mi?
Elimizle yiyoruz bunu.
Aynen, aynen. Minnoş. İlk izlenim. Nasıl? Bütün malzemesi biraz az arkadaşlar.
Bence tazeler bu arada. Taze ekmek de balıkta.
Aynen.
Onun üzerinden yedi veriyorum.
Ben ben de.
Çünkü malzemesi az. Arkadaşlar iki kişi uskumru ekmek ve patates kızartması seksen beş lira mı tuttu?
Evet, seksen beş.
Doymadık.
Ben doymadım.
<laughs> Doymadık gerçekten. Zeysu deyince ben de doymadığımı fark ettim bu arada.
Hiç tatmin etmedi beni.
Aynen. Lezzet iyiydi ama bir, bir balık ekmek daha yenirdi bu arada. <laughs> Aynen.
Tam bütün bir ekmek.
Bütün bir ekmek yiyebilirdik bence. Anca doyardık.
Biz ayılar.
<laughs> Biz ayılar üstüne iki rokko yememiz bu arada. Gitti mi koku? Deneyelim mi? <laughs> Güzel gözüküyor. Şurada balık tutmak isterdim şu anda gerçekten. Şu an aşırı iyi. Yalan söyleme bana. Gözlerin anlatıyor her şeyi. Yalan söyleme bana. Çok tatlı ya. Ve son gün Nazlı Azal Yıldırım ölü gibi. <laughs> Zeysu da. Evet arkadaşlar, Zeysu video istedi. Video açmamı.
Evet.
Ben çok mutlu oldum. Konuş bakalım.
Benim çok hoşuma gidiyor böyle şeyler.
<laughs> O zaman yeni bir YouTuber mı geliyor?
Arkadaşlar bakın, çorabım çok tatlı. Benim de göster.
İnanılmaz uyumlu. İnanılmaz bak. Yol göründü arkadaşlar.
İyi tatiller hepinize.
Gidiyoruz. Sırt çantalarını göster.
<laughs>
seksen beş kilo değil mi? <laughs>
Baba iyi.
Seninki ağır mı? Aa, senin hafif.
Hafif mi?
Yani şey sanki benim, benim ama bir çantaya dolu ya hepsi, o yüzden.
Evet.
Boşalttık her yere. Burada bir karam var bu arada. Ödemeyi yapmak en kötü kısım ya. Ödeme yapacağız. Çok mutsuzum. Keşke bedavaya gelmiş olsak buraya. Duygusal dakikalar. Ayrı. Ne oldu?
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Güle güle.
Görüşürüz.
Yine bekleriz.
<laughs> Teşekkürler.
Ya bununla yürümem çok mu saçma?
Hayır. Mutlu musun dondurma yiyeceğin için? <laughs>